Arkadaşlar, bu şadırvanın tamamı mermer olacak. Yapılmadan önceki halini sizlerle şöyle paylaşalım. Mermerlerimizi taşıdık. İlk olarak da çeşmeden böyle başladık.
Başlıyoruz değil mi?
Evet. Şu gördüğünüz yerler, çeşmenin etrafı kısım tamamen mermer olacak. Uygulamayı her gün adım adım sizlere göstereceğim. Bölüm bölüm. Şu anda çeşmenin tam denk geldi. Etrafının kaplamasını yapıyoruz. Birinci gün şadırvan kaplanıyor.
Evet, şadırvanımızı kaplıyoruz şu anda.
Birinci gün uygulama böyle. Birinci bölümümüzde bu şekilde bitsin. Tüm mermerleri de getirdik şöyle. Ve burada camimizi de gösterelim. Bir hayırsever tarafından yapılan oldukça heybetli ve güzel bir cami.
54.2 usta. 54.2.